Columbia'nın çok spesifik ve 100 yılı aşkın bir süredir devam eden bir müfredatı var. Her öğrencinin alması gerektiği belli dersler var. Edebiyat, felsefe, sanat tarihi, müzik tarihi. Bunun amacı da birazcık ne okursanız okuyun, o konularda da deneyimli insanlar olmanızı istiyorlar. Yurt dışında okuma isteğim daha çok lise zamanlarımda ortaya çıkmaya başladı. Amerika ve İngiltere'yi düşünüyordum daha çok ama sonra Amerika'ya gelmeye karar verdim. İngiltere'deki okulların çoğu bir bölüme girdiğinde o bölümü okumanı, bitirmeni ve sadece ona odaklanmanı istemesine rağmen Amerika'daki çoğu okul, Columbia'da bunlardan biri, daha geniş bir yelpazede dersler almana izin veriyor. Farklı bölümleri birleştirmene, kombine etmene izin veriyor. Ben de ekonomi ve psikolojiyi beraber okumak istediğim için ve bunu bana sağlayabilecek en iyi ülkelerden biri Amerika'da olduğu için buraya gelmek istedim. Yurt dışına gitmeye karar verdikten sonra eğer ülkelerinizi belirleyebiliyorsanız her ülkenin ve her aslında bazı okulların spesifik sizden istediği belgeler, sınavlar olabiliyor. Sadece girdiğiniz TOEFL veya SAT gibi sınavlar değil, aynı zamanda lise boyunca yaptığınız aktiviteler, bir işte çalışmışsanız o stajlarınız olabilir veya ders ortalamalarınız gayet önemli. Holistik dedikleri tüm başvuru etmenlerine eşit derecede bakan, çok yönlü öğrencileri öne çıkarmayı hedefleyen bir başvuru sistemleri var. Common App dedikleri bir başvuru portalı var. Her şey tek bir sistem üstünden oluyor. Amerika'daki okulların baktığı ve istediği şey okulunun imkanları dahilinde kendini ne kadar zorlayabildin, kendini ne kadar geliştirebildin. Finansal anlamda şu şekilde işliyor Amerika'daki başvuru süreci. Normal bahsettiğim Common App dediğimiz başvuruya ek olarak bir tane de burs başvurusu yapıyorsunuz başka bir portal üzerinden. Ailenizin gelirlerini ve benzeri istedikleri finansal bilgileri giriyorsunuz. Bir de size ailenizin maksimum ne kadar finansal katkı sağlayabileceğini sordukları bir kısım var. Oraya sıfır da girebilirsiniz. Tam burs da kesinlikle veriliyor. Bu başvuruyu da yolladıktan sonra başvurunuzun kabul, red veya ertelemesini ya da bekleme listesi sonucunu geldiğinde burs sonucunuzu da öğreniyorsunuz. Ne kadar burs aldığınızı, ne kadar ödemeniz beklendiği gibi finansal anlamda da bilgiyi size kabulünüzle birlikte veriyorlar. Ben Columbia'ya erken başvuru yapmıştım ve 15 Aralık'tı yanlış hatırlamıyorsam, erken kabul almıştım. Kabul aldığımda tabii ki çok sevindim. Buraya da Ağustos'un sonu 2021'de geldiğimde çok heyecanlıydım. Biraz stresliydim ama yani tatlı bir stres tabii ki. Liseyi de yatılı okuduğum için birazcık aileden uzak, Kendi ayakları üstünde durmaya meyilli bir hayat stilini az çok deneyimlediğim için burada da birazcık lisede öğrendiklerimi adapte etmeye başladım buradaki yaşamıma. New York yaşantısına gelecek olursak çok canlı bir şehir. Belki İstanbul'dan birazcık bu konuda ayrılıyor olabilir çünkü 7/24 canlı bir şehir. Sokaklarda neredeyse hiçbir zaman yalnız yürümüyorsunuz. Okulun 15 cadde üstüne ve 15 cadde altına geç saatlerde ücretsiz shuttle servisi var mesela. Eğer o yurdunuz daha uzaktaysa ya da yaşadığınız yer ve kütüphaneden geç saatte çıktıysanız sıkıntısız bir şekilde odanıza dönebilmenizi sağlamak için. Mesela çoğu Amerika üniversitesinde mavi ışık sistemi var. Mavi ışık sistemi de ne? O kampüsün birçok yerine koyulmuş mavi ışık lambaları var. Üstlerinde buton olan ve 7/24 eğer herhangi bir sebepten dolayı tehlikede hissederseniz veya yardıma ihtiyacınız olursa o butona basıyorsunuz ve güvenlik görevlileri bir dakikadan az süre içerisinde o lambanın yanına gelip size yardımcı olabiliyorlar. İş konusuna gelecek olursak uluslararası öğrenciler olarak daha çok okulda çalışmamız gerekiyor. Vizemize dahil olan çalışma izni çok kısıtlı bir süre ve genelde öğrenciler bu çalışma izni süresini mezun olduktan sonra iş bularak kullanmayı tercih ediyorlar veya staj bulma konusunda kullanmayı tercih ediyorlar. Çünkü gerçekten bir kafede ya da restoranda işe girebileceğiniz ve devam edebileceğiniz kadar uzun bir süre değil ne yazık ki. Kampüste haftada maksimum 20 saat çalışabiliyoruz. Benim bu sene çalıştığım işlerime gelecek olursak, birincisi yurt görevlisiyim. Yurt binasının bir katından sorumluyum ve yurt görevlisi olduğunuzda yurt ödemiyorsunuz veya yurt parası kadar maaş veriliyor ve direkt onu ödemek için kullanıyorsunuz. O yüzden yurda para vermiyorum. İkinci olarak bir ders asistanıyım. Gelişim psikolojisi dersindeki profesöre asistanlık yapacağım bu semester'da. Üçüncü işim de şu anda ben Columbia'nın uluslararası öğrenci koordinatörü olarak çalışmaya başladım. Bu işimin altında da uluslararası öğrencilere yönelik programlar, etkinlikler düzenlemeye çalışıyorum. Bu şekilde imkanları takip etmek, kendinizi nasıl finanse edebileceğinizin yollarını bulmak kesinlikle çok önemli. Bu şekilde işlere girerek gündelik hayatınızı bursunuzun dışında da finanse edebilirsiniz. Akademik olarak Columbia kesinlikle stresli veya zorlu bir okul olabiliyor. Amerika'nın en eski üniversitelerinden biri ve 8 Ivy League üniversitesinden biri aynı zamanda. Derslerin çoğu küçük sınıflarda yapılıyor. Tabii ki giriş dersleri, ekonomiye giriş, psikolojiye giriş dersi gibi olsun, amfi gibi sınıflarda kesinlikle yapılabiliyor özellikle giriş dersleri. Ama Derslerin zorlukları veya seviyeleri arttıkça mesela ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfta çoğu ders 22 kişi veya daha küçük sınıflarda yapılıyor. O yüzden profesörlerle iletişim kurmada, böyle ilişkiler geliştirmede çok fazla fırsat oluyor. Bir de her profesör zorunlu olarak ofis saati koymak zorunda. Öğrencilerin gelip kendisini ziyaret edebileceği. Mesela ben bunlardan çok faydalanmaya çalışmıştım. Ne zaman bir sorum olsa ya da konuşmak istesem profesörümle gidip konuşup, sohbet edip bazen hani bir sorum olmasa bile bir ilişki geliştirmeye çalışmıştım. Geçen yıl ofis saatine çok gidip iyi bir ilişki geliştirdiğim profesörün asistanlığını yapacağım bu dönem. Columbia'nın çok spesifik ve 100 yılı aşkın bir süredir devam eden bir müfredatı var. Core Curriculum dediğimiz merkezi müfredat olarak çevrilen her öğrencinin alması gerektiği belli dersler var. Edebiyat, felsefe, sanat tarihi, müzik tarihi. Bunun amacı da birazcık ne okursanız okuyun, işte edebiyat olsun, felsefe olsun, sanat olsun, o konularda da deneyimli insanlar olmanızı istiyorlar. Ve bu dersler bir bakıma da ortak bir eğitimsel deneyim sağlıyor tüm öğrencilere. Tüm birinci sınıflar mesela hep beraber edebiyat dersini alıyorlar. Aynı anda aynı kitapları okuyorlar. Hani tanımadığın biriyle okulda, kampüste yürürken karşılaşsam ve bir birinci sınıfsa direkt o kitaplar üstünden, o ders üstünden bir konuşma başlatabiliyorsunuz. Ve gerçekten benim için güzel bir deneyimdi. Çünkü ekonomi, psikoloji gibi çok bölüm odaklı derslerden biraz uzaklaşmamı, farklı şeylere odaklanmamı sağlayan, bana o konuda fırsatlar veren bir dersti. Mezun olduktan sonra belki Columbia'da veya başka bir üniversitede Amerika'da eğitimime devam etmeyi düşünüyorum şimdilik. Yolun başı sayılabilecek bir noktada olduğum için de planlarım çok kesin değil. Mezun olduktan sonra burada çalışma izni almak ve benzeri süreçler çok kolay olmuyor Amerika'da. Eğitimimi tamamen tamamladıktan sonra burada kalıp burada çalışmaya devam etmek ister miyim? Çok emin değilim. Şu anda mezun olduktan sonra yapmayı düşündüğüm, en azından kabataslak kafamda olan planım Türkiye'ye daha yakın bir ülkeye, belki Avrupa'ya ya da İngiltere'ye gidip orada yerleşmek ya da orada çalışmayı planlıyorum. Ama kesinlikle Türkiye'ye dönmeyi de bir opsiyon olarak düşünüyorum. Kesinlikle kafamda silmiş durumda değilim. Şu anda Columbia Üniversitesi'nden mezun olduğumda, bir Columbia diplomasına sahip olduğumda İngiltere otomatik olarak bize çalışma ve yerleşme izni veriyor. Bu sadece Columbia için geçerli değil. 50 tane üniversite olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ve bu 50 üniversiteden mezun olan tüm öğrencilere İngiltere otomatik olarak oturma ve çalışma izni vermeye başlayacak. Benim ciddi olarak düşündüğüm bir opsiyon, yasal olarak kolaylığından dolayı ve Türkiye'ye de kesinlikle Amerika'dan daha yakın olmasından dolayı daha çok uzun bir süreç olduğu için önümde çok karar vermiş durumda değilim. Ama planım en azından yüksek veya doktora yapıp sonrasında nerede rahatsız hissedeceksem, nerede daha iyi bir yaşam kurabileceğimi hissedeceksem oraya yerleşip orada çalışmaya devam etmek.